Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir video ile birlikteyiz. Bugün sizlere Sarsılmaz SAR9 SC Gen 3'ün kutu açılımını yapacağım arkadaşlar. Kutu açılımı derken ben videoya başlamadan önce kutuyu bir açtım, inceledim. Gerçekten içerik olarak çok zayıf yapmışlar. Onu ilk başta ben belirteyim arkadaşlar. Şimdi kutu şöyle bir kutu. Şöyle görün. Yani tutma yeri de yok. Böyle siyah bir kutu. Şurada SAR yazıyor. Tutma yeri de yok. Şöyle açıyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size kutu içeriği bu. Bir tane Kydex kılıfla geliyor. Kydex kılıfla geliyor. Kydex kılıf şu an arabada olduğu için onu getiremedik. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir poşet içinde. Poşet içinde. Şöyle açıyorum. Şöyle kullanım kılavuzu. Şimdi bunu göstereyim. Şöyle bir yağ. Bu değişik bir gres diye geçiyor arkadaşlar. Oldukça pahalı bu. Şöyle alyan anahtar seti. Bunlar Red Dot takmak için aparatları. Bir tane şarjör tabanlığı veriyorlar arkadaşlar. Başka da herhangi bir şey yok. Mavi kutunun içeriği bu. Gösteriyorum size. Şöyle bir fırça setlerinin olduğu temizleme kiti arkadaşlar. Şöyle görün. Bunun içinde. Bırakıyorum. Kapattım. Şunu da bir kenara bırakıyorum. Şöyle bir temizleme yağı, bakım yağı diye geçiyor. Ve bir adet silah ve iki şarjörüyle şöyle silahımızı şarjörünü çıkartalım arkadaşlar. Güvenlik kontrollerini yapalım. Güvenli bir noktaya tetik düşürdük. Şarjörler, silah şöyle bırakayım. İki adet şarjörle geliyor arkadaşlar. Birisi 12'li, birisi de 15 adet mermi alan iki şarjörle geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şarjör dolu olduğu için şarjörü şöyle uzak bir noktaya koyuyorum. Ve silahı elime alıyorum arkadaşlar. Kutuyu da şöyle koyalım. Şimdi silahın şöyle kitap bilgilerine bakalım. Dur bakalım. Genel hatırlatmalar. Silahın işte eni boyu ne kadar, şudur budur, namlu boyu falan. Onların yazacağı bir kısım olacak. Bu kullanım kılavuzu. Evet, sökme takma şeyleri. Bu ayrıca şey de geçiyor arkadaşlar. Garanti belgesi yerine de geçiyor bu kitapçık. Ama bu Neyse, ben bulamadım. Silah şöyle genel hatlarıyla bir konuşalım. Görüntü olarak silah gerçekten güzel. Yani ilk bakışta güzel, kaliteli bir işçilik yapmış Sarsılmaz. Bu konuda gerçekten tebrik ediyorum Sarsılmaz'ı. Şöyle göstereyim genel hatlarıyla. Arkadaşlar şöyle red dot takmak için şöyle bir yeri var. Sabit bir gez var. Sabit bir arpacık var arkadaşlar. Şöyle hafif kanallar var arkadaşlar. Bunlar hafifletme kanalları. Diğer SAR9 SC'ye göre daha hafif olsun diye. Silahı mesela şimdi şöyle göstereyim de. Hani 15'lik şarjörü takınca şöyle parmağım tetikli değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kavrama hissi 15'lik şarjörle daha iyi. Gen 3'ün. Tekrar çıkartalım. Tekrardan bakalım. Boş. Şarjör boş arkadaşlar. Ama 12'lik şarjörü taktığımız zaman böyle neredeyse benim elim, ben orta boy bir ele sahibim arkadaşlar. 12'lik şarjörde biraz kavrama, yani ucu ucuna yetiyor benim. Yani biraz büyük elli atıcılar için 12'lik şarjör takıldığı zaman sorun olabilir kavramada. Ama silah genel olarak, işçilik olarak güzel, kaliteli bir işçilik yapmış. Sadece kutu içeriğini hiç beğenmedim. Gerçekten sarsılmaza yakışmayan bir kutu yapmışlar. Bunu da buradan belirtiyorum. Yani bu bir tamamen yıkıcı bir eleştiri olarak almayın. Bu yapıcı bir eleştiri. Biraz daha böyle kutu içeriği, göze hitap eden kutu koyun arkadaşlar. Silah işçilik olarak güzel yapmış.
Saldırıyorlar.
Ona lafım yok. Şimdi silahı bir sökelim.
Dışında da sana yorum
Pardon. Evet. Şöyle sökeceğim. Arkadaşlar bu silahla atış yaptık. Bu ayrıca bir gazi arkadaşımızın silahı. Kendisinin. Şöyle güzel ufak bir namlu. Bayağı atış yapılmış bundan. Yani yapıldı bugün. Ben de attım. Evet yani işçilik olarak iç yapısına bakıyorum. Gerçekten güzel bir işçilik çıkartmış Sarsılmaz. Şöyle minik kısa bir icra mili ve yayı var arkadaşlar. Böyle şöyle görün. Bir daha göstereyim görmediyseniz. Yani polimeri iyi geldi. Güzel. İç yapısı falan. Hani işçilik olarak ben beğendim arkadaşlar. Yani ben görüntüsünü, işçiliğini falan beğendim. Hani elini aldığın zaman kalitesini hissediyorsun silah. Yani kalitesi güzel. Ona bir lafım yok.
Ben bu pandemide
Şöyle takalım.
sonunda böyle değil.
Şimdi bir de tetiğine bakalım. Duvara geliyor. Evet.
Doğalgaz.
Geziyorum. Arkadaşlar 3 kilo civarı bir tetik var. Yani polimerlerde bu tetik gayet normal. Ne çok sert ne çok yumuşak. Yani kimisine sert gelebilir. Mesela bana biraz sert geldi ama 3 kilo zannedersem 3 kilo bir tetik ağırlığı var.
Malzemeler var.
Yeni bir silah olduğu için ama mekanizması da güzel. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Genel olarak Sarsılmaz SAR9 SC Gen 3 işçiliğini beğendim. Oldukça güzel, kaliteli bir işçilik. Sadece beğenmediğim yönü kutu içeriği arkadaşlar. Evet, şimdi bu silah hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize keyifli, güvenli atışlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.